Eskişehir merkeze sıkışmış bir şehir. Bunun verdiği bir yoğunluk var. Kavşak çalışmaları, alt geçit, üst geçit çalışmaları yapacağız. En ezber bozan bisiklet yolları oldu bu dönemde. Haklı olarak ilk başta tepkilerle karşılaştık. Bunlar beklediğimiz tepkilerdi ama giderek azalıyor ve benimseniyor. Son 10 senenin en kurak dönemini yaşadık. %28-29'lara kadar düştü. Son yağmurlarla biraz yükseldi. Mutlaka kuru tarıma geçilmesi gerekiyor. Porsuk bizim göz bebeğimiz. Onu korumaya yönelik de her türlü çalışmanın içindeyiz. Ama bu topyekün bütün kurumlarla verilecek bir mücadele. Bence dünyanın, Türkiye'nin, Eskişehir'in en önemli konusu su şu anda. Sudan daha önemli bir konu yok. O yüzden topyekün bir mücadele ve planlama gerekiyor. 99'da biz bunu yapmış olsaydık bugün zaten 25-27 yılda şehir dönüşmüştü. Bakanlığa bildirdik. Zannediyorum orada uygun görürlerse yapacaklar. Hani verilmedi deniyor ya, verdik yani, onu söylemek için de söylüyorum. Küllüoba ekmeğimiz isim de güzel oldu. Markalaşması da güzel oldu. Bununla ilgili bizim Eskişehir dışına çıkmak gibi bir amacımız ve hedefimiz yok şu anda. Küllüoba ekmeğin tadına bakmak isteyenleri Eskişehir'e davet ediyoruz. Hem tarihimizi hatırlatıyoruz. Yani atalarımızın, dedelerimizin yediği ekmeği, bu topraklardan çıkan bir ürünü Eskişehirliyim dediğinde o gururu yaşayabilmek. Yoksa binalar yaparsınız, köprüler yaparsınız, işte ikonik binalar hazırlarsınız. Bir yolla, bir caddeyle anılmak istemem. Onları tabii ki yapacağız. Onlar bizim görevimiz, boynumuzun da borcu. Bu şehre tabii ki hizmet edeceğiz.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hemen ilk soruyla başlıyorum öyleyse. Başkanım, şimdi trafik konusu Eskişehir'in en çok tartışılan konularından birisi. Siz de en son meclis toplantısında 2026'da bu konuda radikal adımlar atacağınızı söylediniz. Bu adımlar neyi kapsıyor? Tam olarak neler olacak trafikte?
Ben konuya başlamadan önce tekrar Cumhuriyet Bayramı'nı bir kutlayayım. Bugün 30'u dünden itibaren güzel kutlamalar oldu. Bu vesileyle tekrar Eskişehirli hemşehrilerimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Trafikle ilgili zaten hep söylüyorum, bütün şehirlerin problemi. Eskişehir'de de bu konuda yapılabilecek konular için de pek çok adım atmaya başladık zaten. Kavşak düzenlemeleri toplam 12 tane diye düşünüyoruz. 4'ünü tamamladık. Önümüzdeki dönemde devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere Espark tarafında bir sıkışma oluyor. Onunla da ilgili bugünlerde palyatif bazı çözümler yapıyoruz ama önümüzdeki sene daha kalıcı orada çözümler bulacağız. Eskişehir merkeze sıkışmış bir şehir. Bunun verdiği bir yoğunluk var. Biz özellikle pik saatler dediğimiz trafiğin yoğun olduğu saatlerde toplu taşıma kullanımını, bisikleti, yaya erişimini öncelememiz lazım. Bununla ilgili projeler hazırlıyoruz. Park et devam et 3 noktada başladık. Ama 2026'dan itibaren çok büyük alanlarda, çok kritik yerlerde yoğun şekilde devam edeceğiz. Yani aracınızla geleceksiniz, oradan toplu taşıma ya da bisiklet ya da yaya olarak şehir merkezine erişim sağlanacak. Bununla ilgili hem Tepebaşı hem Odunpazarı aksında yeni yerler düzenleyeceğiz, açık otoparklar. Yine 2 tane büyük kapalı otoparkımız gündeme gelecek. Mevcut otoparklarımızı da aynı zamanda park et devam et noktaları olarak çalışacağız. Kurtuluş'taki yerimizle başladık biliyorsunuz, adliyenin yanındaki otoparkla ilgili.
Bir de tabii konunun uzmanı arkadaşlarımızla bizim bir ulaşım ana planımız var. Ulaşım ana planı üzerinden yapacağımız şeyler var. Bir de güncellememiz de gerekiyor. Burada da kavşak çalışmaları, alt geçit, üst geçit çalışmaları yapacağız. Şehrin çok kritik noktalarında birkaç noktada bunları yapmak lazım. Fakat yaparken de bütüncül olarak değerlendirmek lazım. Çünkü şehirde bir kavşağı çözüyorsunuz. Evet, orada sıkıntı olmuyor ama bu sefer diğer kavşakta yığılma oluyor.
Evet.
Bunları iyi görerek bütüncül anlamda bakmak lazım. Yine bazı noktalarda bunlar da biraz radikal çözümler olacak ama tek yönü yapmamız gerekiyor artık şehrin bazı noktalarında. Aslında birkaç yıldır düşündüğümüz bir konu ama çok ciddi bunlar değişiklikler. O yüzden biraz bekletiyoruz ama er ya da geç bunları da yapmamız lazım. Özellikle şehir merkezinde Yılmaz Büyükerşen Bulvarı ve İsmet İnönü arasında çok sıkışıklık oluyor biliyorsunuz. Bunları da çözmemiz gerekiyor. Yani yoğun şekilde çalışıyoruz. Bir kere en ezber bozan bisiklet yolları oldu bu dönemde. Haklı olarak ilk başta tepkilerle karşılaştık. Bunlar beklediğimiz tepkilerdi ama giderek azalıyor ve benimseniyor. Eskişehir'de bisiklet satışları şu anda bile %10 artmış durumda. Ben Eskişehir halkının çok benimseyeceğine inanıyorum. Bu gerçekten Eskişehir'de uzun yıllardır çok kullanılan bir ulaşım aracı değildi. Eskiden yoğun şekilde kullanılırken son yıllarda unutulmuş bir ulaşım aracıydı.
Hı hı.
Sadece sportif amaçlarla ya da gezi amaçlı kullanılıyordu. Bu da 72 kilometreyle radikal çözümlerden bir tanesi olacak. Eskişehir halkını bisiklete davet ediyoruz tekrar burada.
Başkanım, özellikle şehir merkezine yerleştirilen dubalar çok tartışıldı. Bu konuda bir geri adım atacak mı Büyükşehir Belediyesi yoksa, yani doğrusu UKOME'nin aldığı bir karardı ama ya UKOME bununla ilgili bir geri adım düşünüyor mu yoksa böyle devam edecek mi?
İzlemeye devam ediyoruz. Zaten trafikte geri adım atma ya da iddialaşma, benim yaptığım doğrudur gibi bir şey olamaz zaten.
Hı hı.
Çünkü şehrin ihtiyaçlarına göre her an yaptığınız şeyleri aylık da izlemeniz gerekiyor, güncellemeniz gerekiyor. Biliyorsunuz Bursa yolunda bir bu konuyla ilgili değişiklik yapılmıştı. Onu da takip ediyoruz. Pilot uygulamalarımız devam ediyor. Atatürk Caddesi'nde de yine aynı şey geçerli. Orada da arkadaşlarımız takip ediyorlar. Şu anda yapılan takibe göre o trafiğin orada aktığı söyleniyor ve bunun olumlu olduğu söyleniyor. Elbette itirazlar da var. Arkadaşlarımız takip ediyorlar. Bunu geri adım atmak ya da benim yaptığım doğrudur gibi bir anlayışla düşünmüyoruz. Takip ediyoruz hepsini. Fakat Atatürk Caddesi'ndeki durum zaten çok eski tarihli biliyorsunuz. Ve UKOME tarafından dediğiniz gibi verilen bir karar. Burada yine UKOME değerlendirir, gelen taleplere bakar ama trafiğin aktığını söylüyor arkadaşlarımız, olumlu olduğunu söylüyor.
Şimdi bu cadde üzerindeki otopark uygulaması da kaldırıldı başkanım. Bunun biz şeyini anlayamadık yani. Neden kaldırıldı bu uygulama? Hani trafiği rahatlatmak açısından mı? Yoksa şu an hala trafik çok sıkışık durumda o caddelerde. İşte bazı uzmanlar bu kararın yanlış olduğunu söylüyor. Tekrar hani ücret alınması gerektiğini söylüyor.
O konuyu da biraz açabilir miyiz?
Biliyorsunuz bu konuda davalar oldu geçmişte ve davalar sonucunda verilen kararlar oradaki mülkiyet sahibi, ev sahibi kişilere de belirli yerler ayrılması gerektiğini söylediler. Bunları ayırdığınız zaman zaten orada çok fazla park edecek alan da kalmıyor. Biz aslında bunun trafiği rahatlattığını, en azından kısa süreli parklanmalarla çözdüğünü düşünüyoruz. Çözdüğünü düşünerek devam ediyorduk. Fakat geldiğimiz noktada hem davalar hem itirazlar, o nedenle bu uygulamayı kaldırdık. Fakat bu bölgelerde UKOME tekrar bunu gündeme alacaktır.
Hı hı.
Orada yine kısa süreli parklanmaların yapılacağı ücretsiz, ama ücretsiz olarak bahsediyorum. İşte burada yarım saatten fazla park edilemez, bir saatten fazla park edilemez gibi zaman ayarları koyarak tekrar bir düzenleme yapacaklar.
Şimdi trafikten kuraklığa geçelim başkanım. Günümüzün en büyük sorunlarından birisi artık bu küresel bir sorun haline geldi ama Eskişehir'de işte son 65 yılın en kurak dönemini geçiriyor. Burada ben Büyükşehir Belediyesi'nin su yönetimiyle ilgili bir planı, planlaması var mı? Bununla ilgili bir önlemi var mı? Çünkü son öğrendiğimiz verilere göre Porsuk Barajı'nda %28'lere gelindiği söylendi. Belediyenin bu konuda bir çalışması var mı? Su temini konusunda ya da su yönetimi konusunda bir planı var mı?
Bizim biliyorsunuz pek çok ilde bu sene su kesintileri başladı, ilçelerde de başladı.
Evet.
Eskişehir olarak aldığımız önlemlerle biz bu seneyi sağlıklı bir şekilde atlattık. Fakat dediğiniz gibi son 10 senenin en kurak dönemini yaşadık. %28-29'lara kadar düştü. Son yağmurlarla biraz yükseldi. Bu hafta arkadaşlarımız tekrar ölçüm yapacaklar. Son değerlerini veririz size.
Hı hı.
Fakat artık bu bizim en büyük sorunumuz olmalı. Geçici yağmurlar, geçici şey çözülecek bir konu değil.
Evet.
Bizim tek kaynağımız Porsuk Barajı. Porsuk Barajı dışında biliyorsunuz çeşitli barajlarımız ve göletlerimiz var Eskişehir çevresi etrafında.
Hı hı.
İlçelerde zaten yer altından temin ediliyor sulama, içme suyu. Bizim içme suyundaki en büyük sorunumuz tarımsal sulamada kullanılması. Bununla ilgili de geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz bir mevzuat çıktı. Resmi gazetede yayınlandı. Artık içme suyunun peyzajda ve tarımda kullanılması tamamen yasaklandı. Biz de bu konuda ciddi denetimler yapacağız. Peki şimdi vatandaşımız diyor ki peki biz nasıl yapacağız diye. Sulama alanlarından DSİ'nin yaptığı çözümlerle ilerlenecek burada ve mutlaka kuru tarıma geçilmesi gerekiyor. Biz de yaptığımız tüm eğitimler, yaptığımız tüm çalışmalar Eskişehir'de kuru tarıma geçilmesi yönünde. Bunu destekleyerek artırmamız lazım ve tarımsaldaki bu sulamayı mutlaka durdurmamız lazım. Porsuk Havzası'nı koruma ile ilgili biliyorsunuz bir projemiz vardı. Bunu hayata geçirdik.
Evet.
Bir plan yaptık. Porsuk bizim göz bebeğimiz. Onu korumaya yönelik de her türlü çalışmanın içindeyiz. Ama bu topyekün bütün kurumlarla verilecek bir mücadele. Biz de eski genel müdürlüğümüz ve büyükşehir olarak bu konuda kuru peyzajı da başlatarak zaten ciddi bir mücadele vermeye başladık. Vatandaşlarımızı da davet ediyoruz ve ilgili tüm kurumlar, özellikle çiftçilerimiz bu konuda çok su isteyen tarım ürünlerinden kaçınarak başlayabiliriz. Ama dediğim gibi bu geleceğin konusu ve ulusal politikalarla desteklenmesi gereken bu konu. Hep beraber topyekün Bence dünyanın, Türkiye'nin, Eskişehir'in en önemli konusu su şu anda. Sudan daha önemli bir konu yok. O yüzden topyekun bir mücadele ve planlama gerekiyor.
Peki Çifteler'den buraya su getirmeyle ilgili bir protokol vardı. Bu protokolle ilgili bir gelişme var mı başkanım? Yani o süreç ne durumda?
Şu anda planlama ihalesi sonuçlanmak üzere aldığımız bilgilere göre. Planlama ihalesi tam da buna işaret ediyor. Oradan hangi dönemlerde su alınması gerektiği ve su alındığı zaman tabii çiftelere de hiçbir zarar vermemek gerekiyor. Bu arada şunu da söyleyeyim, çiftelerin suyunu da biz temin ediyoruz sonuçta. Yani bir yere azaltıp başka bir yere getirmek gibi bir durum söz konusu olamaz.
Evet.
Ama Sakarya başında yaşanan sorun nedeniyle zannediliyor ki biz suyu direkt oradan alacağız. Hayır, orası da bir havza sonuçta. O havzadan alınmış olacak su.
Evet.
Bunu planlıyoruz. Oraya da zarar vermeyecek şekilde Eskişehir'e mutlaka alternatif bir kaynağın yaratılması lazım. Bir şehir için en kritik konulardan bir tanesi de tek bir yere bağlı olmanız. Bugün Porsuk'ta işte %29'ları gördük artık. Tek bir yere bağlı olmadan alternatif kaynaklarla da ilerlememiz gerekiyor.
Hı hı. Buradan şehrin diğer bir aslında gündemi olan kentsel dönüşüm konusuna geçmek istiyorum başkanım. Aslında sizin şehirdeki yapı stokunun %50'si değil mi? Hızlı tarama testinden geçti ve bakanlığa bir belge gönderildi. Bu belgeyle ilgili bir gelişme var mı? Bakanlıktan size gelen bir cevap var mı? Gelirse nasıl bir yol haritası çizilecek?
Orada bir yanlış bilgi olmasın. Henüz bakanlığa gönderilen bir şey yok.
Hı hı. Gönderilmedi.
Yani o belge hazırlanmadı. Biliyorsunuz bununla ilgili kentsel dönüşüm strateji belgesi kastettiğiniz belge.
Evet.
Onun altlıklarını yaptık. Şimdi bu artık altlıkları hazır ve nasıl kentsel dönüşüm yaşamalı Eskişehir, bunun raporu hazırlanacak. Bunun belgesi hazırlanacak ve bu belge aslında onay da değil, bilgilendirme amaçlı bakanlığa gönderilecek ki bakanlık da Eskişehir nasıl dönüşmeli bunu bu raporda görmüş olacak ve ona göre belki alanları ilan edebilir. Biz şöyle çalışacağız. Şimdi rapor geldi. Biz acil değişmesi gereken yapı stoğunu biliyoruz. Biraz daha ikincil derecedekini biliyoruz. Biraz daha üçüncül derecedekini az çok artık öğrenmiş olduk. Zaten bunlar az çok bildiğimiz konulardı ama bir bilimsel rapora da dayanması gerekiyordu. Burada acil nasıl dönüşmeli? Şimdi bununla ilgili Kent Konseyi'nin liderliğinde konunun bütün bileşenleriyle bir araya gelindi ve 3 tane toplantı yapıldı. Ve çok yakında bir çalıştay yapılacak bununla ilgili. Daha sonra da rapor hazırlanıp bakanlığa gönderilecek. Burada bizim düşüncemiz şöyle, tabii dediğim gibi bu bizim şu anda düşüncemiz. Bu rapor nasıl şekillenecek zaman içinde göreceğiz ama ben yaşadığım bütün deneyim ve tecrübelerden sonra bunun şöyle dönüşmesi gerektiğini düşünüyorum. Büyük kentsel dönüşüm alanlarıyla değil, çünkü geçmişte bunu yaptık ve ilerleyemedik.
Evet.
Bence biz bu noktadan sonra ada bazlı çözümlerle imar planları yaparak ve imar planlarından sonra da vatandaşımızla oradaki yatırımcıyı buluşturarak buradaki dönüşümü bir an önce sağlamak. Ada bazlı çözümlerde hukuki olarak konuyu yönetmek de biraz daha kolay. Çünkü alansal yaptığınız zaman ufacık bir dava bütün alana mal olabiliyor. Adasal bazda yaptığımız zaman sadece adayı ilgilendirecek, diğer yerlerde devam etmiş olacak.
Bence ada bazlı imar planlarını yapalım. Şehir bir dönüşüme girsin ve eğer bakanlık da daha önce pilot olarak İstanbul'da uyguladığı yarısı bizden uygulamayı Eskişehir'de de uygularsa, çünkü Eskişehir'de risk altında bir bölge.
Evet.
Uygularsa ben kısa sürede dönüşeceğine inanıyorum. Bana bazen diyorlar ki işte hani alansal bazda yapıldığı zaman daha hızlı dönüşebilir, bu biraz vatandaşla. Ben de diyorum ki 99'da biz bunu yapmış olsaydık bugün zaten 25-27 yılda şehir dönüşmüştü. Hep geç kalıyoruz ve Yılmaz Hoca gerçekten göreve geldiği andan itibaren o sene deprem olmasıyla da çok emek vermiş bu işe. O biliyorsunuz 8 mahalleyi kapsayan dönüşüm planları çok emek verilmiş ama ne yazık ki bazı yanlış yönlendirmelere, bazı siyasi tartışmaların kurbanı olmuş. O yüzden biz bundan sonra hiç vakit kaybetmeden adasal bazda imar planlarımızı yapalım. Arkadan da bakanlığın da teşviki olursa beraber vatandaşımızla oradaki müteahhitler bir araya gelerek buradaki dönüşümü sağlasınlar. Biz de bu konuda planları hazırlayacağız, yapacağız, o süreçleri, hukuksal süreçleri yöneteceğiz ve her zaman da halkımıza bu konuda mihmandarlık yapacağız.
Başkanım şöyle, yerel seçimlerden sonra 3 belediye olarak aslında oturdunuz, bir imar çalışması, imar revizyon çalışmasını başlattınız. Bazı mahallelerde artık planların çoğu geçti. Şimdi bu noktada devam ediyor mu bu planlama çalışmaları? Mesela hangi mahallelerde neler olacak? Hani kat artışı isteyenler var ama siz ada bazlı dönüşümden bahsettiniz. Hani şu an ne aşamada o çalışmalar?
O çalışmalar etap etap devam ediyor.
Hı hı.
Biliyorsunuz zaten 2022'de yaptığımız bir 5000 revizyon vardı. Onun üzerine şimdi binlik planları ilçelerimiz etaplarla gönderiyorlar. Çok yakında tamamı bitmiş olacak. Bunun neredeyse %70'e yakınını bitirdik revizyonlarla ilgili.
Hı.
Bir de mahalle bazında işte problemli mahallelerimiz vardı imar planlarında. Yeşiltepe gibi, Erenköy gibi. İlçe belediyelerimiz hızlıca bunları da çalıştı. Getirdiler, Büyükşehir'den de geçti. Bu çalışmalar devam edecek. Tabii vatandaşımız yerinde kat vererek dönüşüm istiyor. Ama oraya gelen her nüfus orada altyapı demek, sokak demek, cadde demek, oranın genişliği demek, yeşil alan demek. Olduğu katta kat vererek dönüşüm bitişik nizamlı çok anlamlı gelmedi. O nedenle güzel çalışma yaptı ilçelerimiz, güzel çalışmalarla şekillendirdi. Daha çok 4 kat vererek, evet yine kat artışı verildi ama ada bazlı, nefes alan, ayrık nizamda, yolların genişlediği formüllerle ilerlemeye çalıştılar.
Yani bundan sonra sorumlu dediğimiz mahallelerde bu şekilde mi ilerleyecek?
Bu anlayışla çözmek lazım.
Yani işte Sazova'da mesela şu an 2 kattan 4 kata çıkmak istiyor ama onlar da ada bazlı o zaman. Yani yapılan tüm planlamalar ada bazlı yapılacak.
Ada bazlı neden? Çünkü yerinde kat verdiğiniz zaman hiç ne cadde genişliyor, ne sokak genişliyor, ne bir yeşil alan donatısı yapabiliyorsunuz.
Evet.
Yine bitişik nizam oluyor. Biz bu şehirde eğer gerçek bir kentsel dönüşümü yaşayacaksak, depreme hazırlık yapacaksak ayrık nizamda çalışmamız lazım. Ada bazlı çözümler üretmemiz.
Peki başkanım mesela tamam bu kenar mahallelerde bu sorunlar var ama kent merkezinde yüksek katlı ama işte 99'dan önce yapılan çok da fazla yapı stoğu var. Bunları nasıl çözümlenecek? Nasıl çözmek?
Onları şimdi çalışmaya başladı arkadaşlarımız. Yunus Emre Caddesi'nden başlayarak başladılar.
Hı hı.
Ada ada çalışıyorlar şu anda. Burada nasıl dönüşüm olmalı diye. Ona göre imar planlarını yapacağız. Oraların imar planlarını güncelleyeceğiz.
Hı hı.
Çünkü şehirdeki asıl sorun aslında hani o çeper mahalle dediğimiz mahallelerde katlar zaten düşük. 2 ya da 3 katlar var orada.
Evet.
Onlar daha çok bir kentsel dönüşüm anlamında. Bizim buradaki afetle mücadele, yani şehir merkezinde tam da sizin işaret ettiğiniz yerdeki 99 öncesi 8 katlı bitişik nizam yapılmış ve belki kolonların kirişlerinde zaman içinde değiştiği yapılar, riskli yapılar.
Evet, evet.
Bunlarla ilgili dönüşümde biraz önce tam da işaret ettiğim gibi ada bazında imar planları, arkadan da bakanlığın da desteğiyle burada hızlı dönüşümler öngörüyoruz.
Hı hı.
En hızlı yapılması gereken bölgelerimiz buralar zaten. Çalışmaya da başladık buraları.
Tam konut demişken şeyi de hatırlatmak istiyorum başkanım. Şimdi seçim döneminde siz 2000 sosyal konut sözü vermiştiniz. Yani böyle bir proje açıklamıştınız. Bununla ilgili bir gelişme var mı? Bunu yetiştirebilecek misiniz? Yapılacak mı? Yapılmayacak mı?
Seçim döneminde biz 1500 konut diye, sosyal konut diye söylemiştik. Ama arkadaşlarımız imar planı değişikliğiyle bunu da 2000'e yakın olabileceğini söylüyorlardı.
Hı hı.
İmar planı değişikliklerini tamamladı arkadaşlarımız.
Hı hı.
Sultandere bölgesindeydi. Hatta bakanlık biliyorsunuz TOKİ bizden yer istedi bu 500 bin konutla ilgili.
Evet.
Biz bir kısmında Sultandere'deki bu düşündüğümüz bir kısmında bakanlığa bildirdik. Zannediyorum orada uygun görürlerse yapacaklar. Hani verilmedi deniyor ya, verdik yani, onu söylemek için de söylüyorum. Çünkü bizim sosyal konut arsalarımız vardı. Tepebaşı ve Odunpazarı'nın sosyal konuta uygun arsaları yok. O nedenle burada herhangi yapılacak bir işlem yoktu. Bizim olan yerlerden önerdik. Bir kısmında bizde kalıyor. O kısımda da biz hızlıca başlayacağız sosyal konut üretmeye.
Hı hı. Şimdi şeyi de sorayım.
Önümüzdeki dönemin yatırım programına da koyduk hatırlarsanız.
Tamam. Başkanım şimdi şeyi de sorayım. Küllüoba ekmeği ile ilgili geçtiğimiz hafta bir ödül aldınız. Bu hafta hatta galiba değil mi İstanbul'dan?
Evet. Pazartesi günü.
Şimdi güzel gelişmeler de yaşanıyor ama Büyükşehir Belediyesi'nin yani Eskişehir'in kültürel bir değeri oldu artık Küllüoba ekmeği de. Bununla ilgili markalaşma süreciyle ilgili böyle belediyenin yapacağı çalışmalar var mı? Yani ekmeğin üretimini yapıyoruz ama daha da yaygınlaştırmak, bunu bir marka haline getirmek için sizin yürüttüğünüz çalışmalar var mı?
Küllüoba ekmeğimiz adı da çok güzel oldu. Aslında Murat hocamızla ilk konuştuğumuzda, Murat Türktek hocamızla, onun önerisi Eskişehir ekmeği olsun adıydı. Ben de Küllüoba'yı hem duyurmak adına hem de tam bölge olsun diye isim de güzel oldu.
Hı hı.
Markalaşması da güzel oldu. Bununla ilgili bizim Eskişehir dışına çıkmak gibi bir amacımız ve hedefimiz yok şu anda. Küllüoba ekmeğinin tadına bakmak isteyenleri Eskişehir'e davet ediyoruz özellikle. Çünkü Küllüoba ekmeğinin üretim şansı sınırlı şu anda. Biliyorsunuz oradaki o çağlarda kullanılan buğdayı, mercimek unundan tutun da işte kavılca buğdayından Horasan ununa kadar her şeyi birebir kullanmaya çalışıyoruz.
Evet.
Onların temini de kolay değil. Bir de taş değirmenlerde öğütüyoruz. O nedenle Eskişehir'de üretebildiğimiz şu anda 800-900, işte en fazla 1000'i yakalayabiliyoruz.
İleriye yönelik de daha da geliştirelim ve Türkiye'nin her yerinde tanıtalım diye çalışmalarımız devam ediyor. En son kavılca buğdayını temin ettik. Organik olarak buğdayını, tohumunu ve iki yerde Eskişehir'de ekimini gerçekleştirdik geçtiğimiz hafta.
Doğru, çok.
Eğer burada üretimini, tabii bu birkaç sene takip edilmesi gereken bir konu. Üretimini burada gerçekleştirirsek neden olmasın, dediğiniz gibi Türkiye'de yaygınlaştıracak şekilde duyurmak isteriz. Bunun önemi şu, hem tarihimizi hatırlatıyoruz, yani atalarımızın, dedelerimizin yediği ekmeği, bu topraklardan çıkan bir ürünü, hem tarihi güzellikleri böylelikle Eskişehir'le ve Türkiye'yle buluşturmuş oluyoruz. Bir amacı da sağlıklı bir ekmek yemiş oluyoruz. Yani ekmeğin pişirildikten sonra gelen değerleri de hem glutenin sıfıra yakın olması, çok az olması, protein değerinin yüksek olması, bunlar çok önemli özellikler. Hem de sağlıklı bir ekmekle halkımızı buluşturmuş oluyoruz.
Hı hı. Başkanım, şimdi bu soruların dışında ben aslında şunları da merak ediyorum. Kamuoyu da aslında bunu merak ediyor. Şimdi belediyecilik bir iz bırakma işi aslında belediye başkanlarında. Biz öyle görüyoruz en azından kamuoyu, toplum olarak. Görev süresinde 2 yıla yaklaştık neredeyse, bitirmek üzeresiniz. Kalan 3 yıl içerisinde ben şey merak ediyorum. Ayşe Ünlüce'nin, yani Ayşe Ünlüce belediyeciliği dediğimizde aklımıza gelecek böyle imza bir projesi olacak mı bu şehir için? Yani diğer illere de örnek olabilecek ve bu işi Ayşe Ünlüce yaptı dedirteceğiniz bir proje.
Bence bizim yapacağımız en güzel iş o Eskişehir'in hani kendisinden gurur duyan, kent kimliğiyle gurur duyan kimliğini en üst seviyeye taşımak. Yani Eskişehirliyim dediğinde o gururu yaşayabilmek. Yoksa binalar yaparsınız, köprüler yaparsınız, işte ikonik binalar hazırlarsınız, çok önemli tasarımlar yaparsınız. Bunları zaten yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz.
Hı hı.
Ama bence atılacak en büyük imza Ayşe Ünlüce bu şehirde herkesi bir araya getirdi. Herkesle birlik beraberlik içinde bir yönetim anlayışı gösterdi. En önemlisi Eskişehirlerin sesini, sözünü, çığlığını, üzüntüsünü, kederini, sevincini dinledi. Dinleme konusunda yüksek bir gayret gösterdi. Ve o dinlediklerinden oluşan tüm bilgiyle de bu şehre hizmet etti. Bence en güzel söylenecek şey bu olabilir benimle ilgili.
Koca koca binalara gerek yok diyorsun.
Yoksa ben bir binayla, bir yolla, bir caddeyle anılmak istemem. Onları tabii ki yapacağız. Onlar bizim görevimiz, boynumuzun da borcu. Bu şehre tabii ki hizmet edeceğiz.
Hı hı.
Ama eğer öyle anılırsam bu benim için en büyük mutluluk olur.
Bir de başkanım bu süreçte benim böyle dışarıdan duyduğum, yani işte vatandaşla konuştuğumuzda hani Ayşe Ünlüce'nin belediye başkanlığını nasıl görüyorsunuz dediğimizde çoğu kişiden şey duyuyoruz aslında, bir kadro değişikliği. Yani Hala Yılmaz Büyükerşen'in kadrosuyla devam ettiğiniz yönünde eleştiriler var. Ya bu değişiklik yapıldı mı, yapılacak mı ya da siz kadrolardan memnun musunuz? Bunu merak ediyorum.
Hayır, bir değişiklik yapılmayacak. Zaten ufak tefek dokunuşlar yaptım. Düşündüğümüz bazı küçük değişiklikler vardı. Çünkü ben buranın içinden geliyorum zaten.
Evet.
Yani hepsi benim çalışma arkadaşım. Ve son 7 yıldır çoğunun atama yazısında Yılmaz Hoca ile beraber karar verdiğimiz atamalar, uygun gördüğümüz atamalar.
İmzanız.
Özellikle son yıllarda işe alımlarda gösterdiğimiz hassasiyet öyle. Dolayısıyla zaten Yılmaz Hoca ile bizim ortak kadromuz. O nedenle herhangi bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Ama tabii uzun bir yolculuk bizimki. Daha önümüzde 3-3,5 yılımız var. Mutlaka bazı yerlerde radikal kararlar almamız gerekir. Onları yaparız ama onları geçmişte de yapıyorduk zaten. Biliyorsunuz büyükşehir kadrosu çok sık değişir. Durağan değildir. Pek çok belediyeye göre daha böyle işte bazen daire başkanlıklarını değiştiririz. Bir de hakikaten hani görme körlüğü derler ya, bazen insan bulunduğu yerden çok göremiyor. Bakıyorum o arkadaş diyorum aslında şurada olsa daha başarılı olacak. Bazı yeteneklerini keşfediyorum başka bir birimde olsa. Böyle değişiklikler yapıyoruz ama ben bu kadroyla çalışmaya devam edeceğim. Arkadaşlarımı seviyorum, güveniyorum. Onların içinden geldim. Biz geçmişte beraber çalışma arkadaşıydık. Mevkidaştık, daire başkanlığı yaptık, genel sekreterlik yaptık. Beraber bir yol yürüdük. Arkadaşlarımla çalışmaya devam edeceğim.
Teşekkürler başkanım. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum.